Sessizliğin derinliğinden, yüzyıllar süren uykularından uyanıyorlar. Kıpkızıl akan bir kan, senin ayağa kalkabilmeni sana bahşeden, miras aldığın aşka kader denilirse eğer, sonraki adımını tebessümle at. Karanlığı aldatmalısın, anında atlatmalısın. Bıçaktan sakın ve onun açığına saldır. İçindeki duygular açar sana yarının kapısını. Kanlı fırtına, sıcak kanlı bir taş gibi. Soyunuza yazılmış olan bu yazgı yok edilmez onur bağlarını ortaya çıkarıyor. Onları bırakma.